Yaşa, var ol.
Ankara'ya yollandı da bozalak itin başı. Dillere destan oldu da Halil'in itinin yaşı. Tabii Ankara'ya incelenmeye gitti Murat. Halil'in itinin dişlerini
Nereden toplayacağım kaldırayım?
Bakıyorum işte göz kararı şöyle.
İtine serum bile taktırdık.
Serum bile taktırmışlar. Yaşa, var ol.
Ha, oralarda var mı?
Isırgan çok var.
İleride ta çıkmamış burada.
Bu Halil'in iti de
Bizim köylerde çok vardı.
Yürüdü. İki sefer yürüdü mü de peşinden ösürürdü.
Demek benim gibi nefes darlığı var köpekte.
Yaşlı ya, onun için öksürüyor. Bu Halil'in iti de
Buranın yolu ta güzel bizim o yoldan.
Evet.
Çarşamba
Demek ki şey buradan gelmiş hemen.
Burası arkadaşlar Daylı yolu. Daylı'ya bağlanacağız buradan. Diğeri Tepeköy ve Ataköy yoluydu. Isırgan da süper. Baksana Allah aşkına ısırganlara bak bak. Alt toplasam mı acaba ya?
Boş ver. Bir günde ısırgan çorbası yeme daha.
Aslında Yarın öbür gün yine toplarız su yine.
Yarın geldir ki bugün.
Geliriz.
Su bitmez ki.
Gitmesin hani geze gene.
Ben gezmem.
Gez uşağım gez. Burası Çataldaş arkadaşlar. Sizlere Çataldaş'ı gösterelim. Önceden buranın üstüne çıkardık, otururduk, piknik yapardık. İnek yaya gene inekler bahçeye doğru salı verilirdi.
Taşın üstüne çıkıyorlar mıydı?
Evet, inekler çıkmaz canım.
Düşüyorlar mıydı?
Biz çıkıyorduk. Değil mi Tıkı? Burası Çataldaş. Oğlum şu keki de yemedin yani yarın serbest sana yemek yemek.
Amin. Amin. İnşallah.
Kanalımıza gelmedi kimse. Bekliyorum bekliyorum kimseler yok.
Gelmedi mi?
Neredesin? Yok şu an hiç canlıda kimse yok.
Annesiniz arkadaşlar? Gösterin kendinizi.
Neredesiniz? Gösteriverin gari. Daha 2,5 dakika olmuş.
Adam yutuyor yok çeşmenin arkasında.
Ne adamı?
Ölmüş.
Size doğayı gösterecektim. Canlı yayına çıkamadınız değerli arkadaşlarım. YouTube ailem.
Demedim mi ben sana uyma arkadaşlarına.
Heh.
Oy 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 oy.
Bir kişi geldi. Kendinizi tanıtırsanız tanıtın bakalım kimsiniz, nerelisiniz? Haçan kimliğiniz nereden? Akşama burada çileğimiz var. Size doğanın çileğini göstereyim. Hı hı. Aa, açabilsem bir de. Bu arkadaşlar yer çileği, kokulu çilek. Akşama iftardan sonra yiyeceğiz inşallah.
Mis gibi koktu vallahi, kokusu şuraya geldi. Organik, görüyor musun? Bir tane kaldirik yok. Eski kaldirikler var ha buralarda.
Neyse kapat, ne olacak?
Kızlar giyeyi düşük bel bori paça. Şimdi kızlar giyeyi düşük bel bori paça.
Ye ye. Bel balık paşa.